Çizgili sırtlan macerası için bugün yollara geçiyorum. Çizgili sırtlana son bir adım. Arkadaşlar, çizgili sırtlanın başkentine iniş yapmış bulunmaktayız. Evet, bizim alışık olduğumuz yapılaşma sistemine çok farklı bir tarzları var. Değişik bir coğrafya, değişik kültürler. Yavaş yavaş köy içine doğru giriyor. Evet, sırtlan için ilk foto kapanımı buraya yerleştirdim. Güzel bir kayalık bölgede patikasını görecek şekilde ilk cihazı kurdum. İkinci cihazı da karşı tepenin arkasına güzel bir patikaya yerleştireceğiz. İkinci cihaz için burayı düşünüyorum. Güzel bir patika yine. Karşıdan bir yolak var. Şuraya bir yere yerleştirirsem İnşallah güzel görüntülerini alırım. Hadi bakalım. İkinci cihazımı tam karşıki kayanın köşesine koydum. Yolak şuradan patikadan geçiyor. Şurası balkon gibi düşünün. Hayvanlar orada epey bir vakit geçirmiş. İki tane cihaz koydum. İnşallah güzel görüntülerle çizgili sırtlanı fotokapanda görüntülemeyi başaracağız. Fotokapanları kurduk ve artık alandan ayrılma zamanı. Bundan sonrası sırtlanların kendisine kalmış. Bir cihazımız burada. Diğer cihazımız karşı tepenin arkasında. İnşallah bir haftalık sonuçlar bizi sevindirici gelir. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir hafta önce kurduğum fotokapanları kontrole gidiyorum. Burada hedefimiz çizgili sırtlan ve oklu kirpiydi. Şimdi alana giriş yaptım. Fotokapanlara doğru gidiyorum. İki tane cihazım var. İkisini de kontrol edeceğim ve alandan kaldıracağım. Dehşet sıcak var. 45-50 derece. Resmen yerden de sıcak geliyor. Rüzgar esiyor. Rüzgar da ayrı bir sıcaklık getiriyor. Saç kurutma makinesi gibi düşünün. Gerçekten hiç çekilir yanı yok şu sıcakta bu işin. Ama gönülden geliyor. O yüzden bu işi yapıyoruz.
Yavaş yavaş cihazlara gidiyorum. Alan taşlık. Her yer taş. Taşlara basa basa ilerliyoruz. Böyle sıcak olunca da arazide tabii ki sürüngenler de çok. En tehlikesi de burası için engerekler var. Dikkat ede ede cihazlara doğru devam ediyorum. İlk cihaza yaklaştım. Epey bir yol kat ettik. Hemen aşağıda kayaların başlangıç kısmında kurduydum onu. Diğer cihaz çok daha uzakta. Onun için bu arka tepelere geçmek gerekecek. Bu sıcakta da gerçekten çok zor. Yaklaşık bir yarım saattir yürüyoruz. Felaket bunaldım. Üstüm ıslandı resmen. Evet. Yaban hayvanlarının patikasına girdik. Yavaş yavaş devam edelim. Sırtlanlar bu bölgede yaşıyor arkadaşlar. Kayalık, taşlık araziyi çok seviyorlar. Bu şekildeki yerlerde barınıyor hayvanlar. Su kaynağı da çok önemli tabii onlara. Hem taş hem kayalık olacak. Biraz ıssız olacak ve su kaynağı olacak. Böyle alanlar sırtlan için ideal yaşam alanları oluyor. İlk cihazıma geldim. Cihazım yerinde duruyor. Burayı görüntülemek için kurmuştum. Şimdi cihaza doğru tırmanışa geçeceğim. Bakalım neler elde etmişiz. Hep birlikte görelim. Arkadaşlar ilk cihazı aldım. Şimdi ikinci cihaza devam ediyorum. İçini kontrol etmedim. Bölgeyi rahatsız etmemek için. Alandan ayrıldıktan sonra bakacağım. İkinci cihaza doğru devam ediyorum. Evet arkadaşlar. İkinci cihazıma da kavuştum. Güzel bir alanı görüyordu bu da. Çok şükür yerinde cihazım. Korumasız kurdum buraya. Sırtlanların bunu alıp gitme ihtimali vardı. O yüzden endişe duyuyordum.
Şimdi bakalım neler var bunda. Evet arkadaşlar, iki foto kapanı da söktük. Şimdi araziden ayrılıyorum. Birazdan içlerinde ne var ne yok kontrol edeceğim. Şu an ben de bilmiyorum. Heyecanla aracıma doğru devam ediyorum. İnşallah burada yaşayan nadiratı fotokapanla görüntülemişizdir. Büyük bir heyecanla alanı terk ediyorum. Çizgili sırtlan çok önemli bir değer bizler için. Bu hayvanı tanıtmak, korumak hepimizin görevi. İnşallah görüntülerini elde etmişimdir ve bu görüntüleri sizlerle paylaşıp çizgili sırtlanın tanınmasına yardımcı olurum. Beni izlediğiniz için, destek olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.